Ülkemizde yaşanan ilaç eksikliği bu dönemlerde tekrar gündem oldu. Eczacılar Birliği ilaçların eksik olduğunu ve birçok hastanın da sorun yaşadığını söyledi.
Evrensel Hasta Hakları Derneği Başkanı Emete İmge, sorunun kök nedenlerine dikkat çekti. İmge, ilaç eksikliğinin en büyük nedeninin Türkiye'deki ithalat ve üretim sıkıntılarından kaynaklandığını belirtti.
Öncelikle şunu söylemek gerekir ki Türkiye'deki ilaç ithalatına ve üretimine bağlıdır Kıbrıs'ın ilaç tedariği büyük oranda. O nedenle Türkiye'de yaşanan sorunlar, ki Türkiye'de de büyük bir ilaç eksikliği var, döviz kurlarının baskılanması sebebiyle, yani devlet politikası, hükümet politikası olarak ilaç sektörüyle yöneticiler arasında bir şey var, sıkıntı var ve bu sıkıntı ilaç eksikliği şeklinde gösteriyor.
Türkiye'de de benzer bir ilaç krizinin yaşandığını vurgulayan İmge, ilaç sektörü, ihracat ve devlet politikaları arasındaki uyumsuzluğun sorunu derinleştirdiğini ifade etti. Organizasyon sıkıntısının da olduğunu anlatan İmge şunları kaydetti.
Biliyoruz ki bazen ilaç olduğu zaman da ilacımız olmayabilir. Yani organizasyon bozuklukları sebebiyle de.
İlacın olduğunun farkında mı olmuyorlar?
Şöyle bir şey, depoda vardır ama hastanelere, kamu hastanelerine zamanında gitmiyordur. Hastalar defa defa ilaç sormaya gidiyorlar. Ve varlık içinde yokluk oluyor. Günümüzde ise tabii ki bu çok derinleşmiştir ve krize dönüşmüştür. İlginçtir, Sağlık Bakanı ilaç sıkıntımız yok diyor. Yani toplamda ilaca ne kadar ödediğinin duyurusunu yapıyor halka ve gidip ilaç eczacılık dairesinde ilaç kutularının üzerinde fotoğraf çektiriyor ve diyor ki biz 2025 bütçesinden şu kadar harcadık, ilaç sıkıntımız da yoktur diyor. Halbuki işin pratiğini yaşayan insanlar olarak bizler eczanelerde gördüklerimiz ciddi anlamda ilaç sorunu olduğunu biliyoruz ülkemizde.
Ülkede ilaç sıkıntısını aşabilmek için en geniş haliyle daha iyi yönetime ihtiyaç olduğunu söyleyen İmge, başka kanallar ve ihtimaller üzerine araştırma yapılması gerektiğini kaydetti.